Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlog çekeceğim. Oda turu çekeceğim. İlk önce bir dakika. Odamın bir kapısını kapatalım. Fenerbahçe, Kadıköy, İstanbul odayı gösteriyor otuz dört. Odamıza hoş geldiniz. Hüseyin Ege Elif Nisa yazıyor burada ve kapıyı açtık. Açtık kapıyı. Buradan ilk önce kardeşimin çalışma masası tanıtıyor bize. Kardeşimin çalışma masasında ne var hemen göstereyim. Böyle bir tane kumandalı araba var. Sonra böyle polis arabası var. Kardeşimin resmi var. Ee, sonra bu var. Çok parlıyor bu arada. Her rengi var. Tamam. Kalemlikler var. Böyle iki tane. Arasında da şu var. Sonra bunu öbür videoda göstermiştim zaten. Diğer videoda. Sonra böyle boyama var. Kağıtlar var sonra altında. Hı. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Adını unuttum. Sonra burada Fenerbahçeli bir silgi var. Sonra burada normal, normal bir silgi var. Sonra normal bir tane daha silgi var. Sonra bu ne bilmiyorum. Sonra küçük silgi var, ben vermiştim. Şimdi koyalım yerlerine. Hı. Tablet kalemi. İki tane makas. Sonra bu var. Bir de uç var. Bir de cüzdanı var. Cüzdanına bakalım hadi gelin. Bakalım. Ya çok parası varsa? Yok, bakmayalım arkadaşlar. Zaten parası var. Herkesin parası var. Hı. Sonra bir tane burada Erdem Kırtasiye yazan bir şey var. Ee, çarpmalar var. İngilizce sözlüğü, Türkçe resimli Türkçe sözlüğü var. Sonra burada kalemler var. Heh. Sonra burada yine paralar var. Okuma kitapları var. Sonra altını gösterelim. Altı da arkadaşlar e, şey var, puzzle, e, ağırlıkları var. bir, bir, iki kilo yani. Orada eski kalemliği var. Şimdi burayı açalım. E, bu seti var. Sonra jengalar, resim kağıtları, orada da puzzle'lar var. Altında çöp var. Sonra bu çalışma koltuğu. Ay. Çalışma masası koltuğu. Orada da çantalarımız var. <gasps> Şimdi geldik en iyi, en iyisine.
Benimkisine. En üstte böyle bir şey var mesela. Bu bantlarımın olduğu şöyle kutular var. Burayı göstermeyeyim. Çok güzel şey var. Tamam. Sonra arkadaşlar bu arada bu annemin. Benim değil. Burada duruyor. Annem istedi. Sonra burada keçeli boyalarım var. Burada benim resmim var. Burada e, uçlu kalemlerim var. Burada aynam var. Selam. Aynam biraz kirlenmiş. Sonra burada kulaklığım var. Sonra burada da benim ışığım var ama şarj bitik şu an. Burada çöpüm var. <laughs> İçini göster. Sonra burada bir su var. Tamam gelin size bunları göstereyim. Burada benim ay hesap makinesi var, sakız var ve o var. Sonra silgi var. Bir tane daha mor silgi var. Sonra bu silgi var. Sonra bu silgi var. Sonra pembe silgi var. Sonra bu var babaannemin aldığı. Silgi dolu her yer ya. Sonra burada kalem tıraşım var. Altında da uç var. Tablet kalemim. Makas şu var. Bu ve bunlar var bunun içinde de. Heh. Burada Erdem Kırtasiye. Arkası da böyle. Erdem Kırtasiye. Sonra Türkçe sözlüğü e, bu var, bir de öbür kısmı. Bant bitmiş olarak. Burada tabletim var. Tabletimi hemen çekelim. Okuma kitaplarım var. Tabletimi şu an buraya koydum. Niyeyse bir dakika. Hı. Sonra arkadaşlar bunları ben kullanmıyorum bu arada. Bunları e, annem kullanıyor. Benim masamda ama. Sonra burada kağıtlar var. Biraz bozulmuş olabilir. Özür dilerim onun için. Sonra altında. Arkadaşlar bu arada gerçekten diyorum bunları ben kullanmıyorum. Bunları annem kullanıyor. Benim masamda. Çünkü annemin masasında yer yok. O yüzden benim masama koyuyor. Böyle gözüküyor yani burası. Kardeşim de böyle. Şimdi altına. Burada ee, şeylerim var, ödevlerim. Ödevlerimi yapalım da. Sonra burada kağıtlar var. Sonra abu bu var, bu var. Sonra bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Öyle işte. Sonra burada bir tane kulaklığım var. Teyzem almıştı. Zor yapıyorum ama. Tamam. Şimdi yataklarımıza, ay dolaplarımıza. Bu kardeşimin dolabı. Açalım hemen.
Burada kardeşimin minik minik dişi var bir tane. Ama bir tane. Allah. Sonra burada üstleri var. Burada box şeyleri. Burada arabaları var. Kardeşimin hemen bitti. Benim hemen bitmiyor. Burada gitar var. Burada ayna var işte. Hadi bakalım. Hmm. Burada elbiselerim var. Kabarık kabarık kabarık. Sonra arkadaşlar onun altını gösteremem. Şimdi burada da benim dolabım var. Minik kedilerim var burada ilk önce. Dolabım çok güzel benim güzel. Üstlerim. Sonra <laughs> maşam. Saç maşam. Sonra burada bunlar var. Bunlar, bunlar bebeklerimin eşyası. Bunlar var, bunlar var, bunlar, bu var. Çok, ah, çok güzel bu. Sonra bu var. Altına geçtiğimizde minişler, bisiklet, şapka, şapka, şapka. Ee, bunun içinde şey var, taçlarım. Burada da doktor şeyleri var. Bunun da bu kadar. Sonra yine buradayız. Sonra yataklarımızı gösterelim. Bir dakika. Bir dakika hemen. Hemen gösterelim. Ha, kardeşiminkisini göstermek istiyorum. Çünkü ilk her şeyi kardeşiminkisini gösterdik. Heh. Fenerbahçeli yorgan, Fenerbahçeli yastık, Fenerbahçeli şey, e, yatağımız, yatağı böyle. Sonra fen, e, bunlar var yatağında. Sonra benimkisine geçelim. Benimkisi Elsa'lı. Normalde Elsa'lı değildi, şeyliydi normalde. O ıslandı, o yüzden e, kedimiz ıslattı suyla. Ay kedimiz suyla suyu kedimiz suyla ıslattı burayı. Yani ıslandı işte burası. Kardeşim ıslattı. Ee, Niloya var. Ay İloya var. Maymuncuk var. Yakından göstereyim. Yatağıma bineyim. İloya var. Maymun Charlie var ve maymun var. Bakın. Yor. Arkadaşlar normalde böyleydi benim burası. Ka- kardeşim ıslattığı için öyle olmuyor şu an. Burada bebeklerim var. Ee, bu var. Elsa var. Sonra bu burada ne işe yarıyor? Burada bir tatlımız var. Kalemler var. <coughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hmm.